Merhaba değerli izleyiciler. İz Bırakanlar programının yeni bir bölümüyle Olay.com.tr'de karşınızdayız tekrar. Bugünkü konuğumuz Sayın Fatih Alagöz. Merhabalar Fatih Bey, nasılsınız?
Merhabalar Murat Bey, teşekkürler. Sizler de iyisinizdir.
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Sağlık Bilimleri Gelişim Derneği kurucu başkanı ve yönetim kurulu başkanısınız. SAGED.
Evet.
SAGED'in işlevini anlatır mısınız bize lütfen?
Tabii ki. Sağlık Bilimleri Gelişim Derneği SAGED 2020 yılında kurulmuş bir STK'dır. Çok değerli arkadaşlarımızla birlikte kurduğumuz bir kuruluştur. Sağlık Bilimleri Gelişim Derneği'nde kamudaki arkadaşlarla işbirliği içerisinde olup bir köprü seviyesini, köprü dengesini kurmak için kurduğumuz bir kuruluş. Çünkü özel sağlık kuruluşları yaklaşık 20'nin üzerinde yönetmeliklere tabi. Bu yönetmeliklerin tabi takibi, değişiklikleri çok fazla olduğu için arkadaşlar bazı noktalarda zorlanabiliyorlar. Biz buradaki tüm sektörde çalışan arkadaşlarımız bilgi birikimini arttırarak hem kamuya fayda sağlayarak, yarar sağlayarak hem de özel sağlık kuruluşlarına yarar sağlamak amacıyla kurduğumuz bir dernek.
Dernek. Kamudan kastınız devlet hastaneleri mi?
Devlet hastaneleri değil aslında tam. Aslında devlet hastanelerinin de özel sağlık kuruluşlarıyla, kamuyla, SGK'yla, Sağlık Bakanlığı'yla ilişkili durumları oluyor.
Kapsıyor.
Kamusal anlamda ve mevzuat anlamında.
Siz Sağlık Bakanlığı'yla köprü oluyorsunuz.
Sağlık Bakanlığı, evet, Sağlık Bakanlığı ve Sosyal Güvenlik Kurumu'yla köprü sağlıyoruz.
Bursa'daki özel sağlık kuruluşları, tıp merkezleri, hastaneler derneğinize üye mi?
Şöyle, özel sağlık kuruluşları, hastaneler, tıp merkezleri derneğimize üye ve içerisindeki çalışan tüm sağlık camiasındaki tüm arkadaşlar bizim derneğimize üye ve üye de olabiliyorlar.
Çok güzel. Bu üyelik sayesinde insanlar bilgi sahibi de oluyorlar.
Kesinlikle.
Kariyerlerine etkisi oluyor, faydası oluyor.
Evet.
Efendim siz aynı zamanda Burtom Sağlık Grubu Özlüce Tıp Merkezi yöneticisisiniz. Yani daha önce de uzun yıllardır özel sağlık şirketlerinde, kuruluşlarında çalıştınız ve bu dünyayı çok iyi biliyorsunuz. Bu dünyanın problemleri var mı?
Şöyle, özel sağlık sektörünün ciddi problemleri var. Yaklaşık pandemiyle birlikte bu sıkıntılar daha da artmaya başladı.
Evet.
Çünkü insan gücüyle, hizmet sektörüyle, hizmet sektöründe insan gücüyle çalışılıyor ve ağır maliyetlere tabiiz.
Tabii.
Dediğim gibi çok fazla yönetmeliğe tabiiz. Yönetmeliklerin sürekli değişiklik gösterdiği bir zaman dilimindeyiz. Tabii ki yönetmelikler değişirken aslında bazı bir takım eksiklikleri ya da yanlışlıkları onarabilmek için çıkarılıyor.
Tabii.
İş sahasını daha da kolaylaştırmak için çıkartılıyor. Ama bunların takibi çok fazla yönetmeliğe tabi olduğumuz için takibi arkadaşlar tarafından zorlanılabiliyor.
Doğru.
Biz de burada derneğimizdeki tüm grupları, arkadaşları, sahadaki tüm bilgi birikimi sahibi olan dostlarımızı, arkadaşlarımızı bir arada tuttuğumuzda çok rahat konuyla ilgili bilgi sahibi olabiliyor arkadaşlarımız bizim derneğimizde.
Bir de ortaya çıkan yönetmelikler birebir sahaya, birebir gerçek uygulamalara uygun ya da uyumlu olmayabiliyor, değil mi? Bu konuda da bakanlığa bildirimlerde bulunuyorsunuz.
Tabii ki orada da çok güzel bir noktaya değindiniz. Yönetmeliklerdeki sahadaki uygunluğu olmayan işlemlerde biz bunları bakanlığa bildiriyoruz dernek aracılığıyla.
Evet.
Problemlerimizi iletiyoruz, sorunlarımızı iletiyoruz, sahada yaşadığımız sıkıntıları iletiyoruz. Çünkü sahada bizler bu sıkıntıları yaşıyoruz.
Tabii.
Yöneticiler yaşıyor, işte sermaye, herkes bu sıkıntıları yaşıyor.
Hastayla yüz yüze gelen herkes belirli sıkıntılar yaşıyor.
Bu sıkıntıları sürekli işte bakanlığa, Sosyal Güvenlik Kurumu'na ya da Sağlık Bakanlığı'na iletiyoruz. Onlar da tabii bu işlemleri sağ olsunlar bizim yazdığımız, bilgi verdiğimiz konular hakkında araştırmalar yapıp bize dönüş yapabiliyorlar. Aslında dediğim gibi güzel bir köprü sağlıyoruz orada.
Çok güzel.
Ve ciddi anlamda da arkadaşların bilgi birikimini arttırıyoruz. Bizim derneğimizin 7 tane birimi var. Çünkü özel sağlık kuruluşlarının içerisinde çok ciddi birimler var. Olmazsa olmaz birimler. Bir tanesi insan kaynakları, İK istihdamı sağladığı için. Bunların da yine aynı şekilde mevzuatsal birçok konuya hakim olmaları gerekiyor. Aynı zamanda onun dışında kurumsal faturalama, medikal muhasebe dediğimiz bir birimimiz var. Özel sağlık sektörünün olmazdan olmazları.
Çok özür dilerim. Birimleri anlatmaya devam ediyorum. Siz aynı zamanda mali müşavirsiniz. Ve gelecekte de sağlık yönetimi üzerine doktora programına girmeye hazırlanıyorsunuz.
Evet, evet.
Sözünüzü unutmadan araya bir parantez açmak istiyorum. Bu tür özel sağlık kuruluşlarında çalışan, yönetici konumuna gelen insanların hakikaten yönetimin yanında mali işleri de yönetebilecek, onlardan da anlayabilecek, faturalandırmadan kaliteye, insan kaynaklarından birçok alanda çalışmış olması faydalı değil mi?
Kesinlikle öyle. Bizim derneğimizin kuruluş amacında biz yaklaşık 10 yıldır platform halinde kurumsal faturalama ile ilgili toplantılar yaptık. Ülkemizin, Türkiye'nin belli illerinde, özellikle İstanbul bölgesinde, Ayvansaray Üniversitesi'nde olsun birkaç üniversitelerde ve gruplar halinde hastanelerde eğitimler yaptık.
Çok iyi.
Derneğin asıl kuruluş amaçlarından bir tanesi de bu şekildeydi. Eğer biz kurumsal faturalama üzerinde dernekleşmiş olsaydık çok sığ kalacağını düşündük.
Doğru.
Çünkü bu büyük bir pasta. Kurumsal faturalamadaki arkadaşların da mali işlere hakim olması gerekiyor. İnsan kaynaklarına hakim olması gerekiyor.
Tabii.
Kalite standartlarına hakim olması gerekiyor.
Kalite.
Onun için biz de derneği kurarken dedik ki biz birimlere ayıralım.
Bir hastanenin, bir sağlık sektörünün içerisindeki tüm birimleri aslında orada toplayalım. Ve topluluk halinde yaptığımız eğitimlerde de günlük yapıyoruz. Bir güne ya da iki güne yayılı bir şekilde yapıyoruz. Panel panel oluyor. Her panele de işte bir panelde insan kaynaklarını anlatırken ikinci panelde kurumsal faturalamayı anlatıyoruz.
Çok güzel.
Üçüncü panelde mevzuat sözleşmeleri anlatabiliyoruz. Ulusal Sağlık Birimiyle ilgili, uzaktan sağlık hizmetleriyle ilgili yeni bir mevzuat çıktı. Onlarla ilgili bilgilendirmeler yapıyoruz. Yani yaptığımız, vermiş olduğumuz eğitimlerin tamamında bir hastanenin içerisinde, sağlık kuruluşunun içerisindeki tüm birimlerin faydalanabileceği bir eğitim sürecinden veya bir panel veya bir platform şeklinde yaptığımız işlemlerin tamamında buna çok özen ve dikkat gösteriyoruz.
Buna yani bu dediğiniz programlara, eğitimlere, şeyler çalışanlar katılmak zorunda değil ama katılırlarsa onların faydasına hem kendilerini geliştiriyorlar hem de kurumlarını geliştiriyorlar.
Kesinlikle.
Doğru mu?
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Hem kendilerini geliştiriyorlar, bilgilerini tazelemiş oluyorlar. Zaten sahadaki arkadaşlar gerçekten bir orduyla çalışıyoruz. Sağlık ordumuz bir orduyla çalışıyoruz.
Evet. Ve Türkiye'deki sağlık ordusunun aslında kaliteli bir ordu olduğu söyleniyor.
Tabii çok kesinlikle kesinlikle sahadaki arkadaşlarımız hem kamuda olsun hem özelde olsun canla başla gerçekten ciddi anlamda kendilerini eğiterek çalışıyorlar.
Ne güzel.
Çünkü sürekli değişim gösteren bir yapı olduğumuz için sürekli değişiklikleri takip etmek zorunda kalıyoruz. Arkadaşlar da unutmuş olabiliyorlar ya da atlamış olabiliyorlar bazı konuları, bize ulaşarak bu konuların, bu bilgilerin çok rahat ulaşabiliyorlar.
Güncellenmesini sağlıyorlar.
Güncellenmesini sağlıyoruz. Kurumların tabii faydasına bu durumlar. Hem kamu ayağında, kamudaki çalışanlarımızın ciddi anlamda iş yükünü alıyoruz aslında. Örnek vermek gerekirse her yıl Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından bir sözleşmeye yenileniyor.
Evet.
İşte yeni yönetmelikler, sözleşme değişikliklerinde dediğim gibi arkadaşlara bir köprü oluyoruz. Kamuyla görüşüyoruz.
Tabii.
Nasıl bir evrak, nasıl bir başvuru yapılması gerekiyor diye düzenli bir şekilde gruplarımızdan paylaşım yapıyoruz ve çok rahat bir şekilde arkadaşlar neler hazırlayacağını, nasıl bilgiler verebileceğini, nasıl evraklar temin edebileceklerini, düzenleyebileceklerini bildikleri için hem kurumlar için bir menfaat, bir kolaylık sağlanmış oluyor.
Evet. Düzenleyeceklerini.
Hem de Sosyal Güvenlik Kurumu, Sağlık Bakanlığı tarafından çok rahat bir şekilde işlerin hızlı bir şekilde yürümesini sağlamış oluyoruz.
Tabii işlerin daha hızlı ilerlemesinde. SAGED olarak o zaman size önemli görev düşüyor.
Evet.
Çünkü siz herkesten önce mevzuatı bilip güncellemeleri, yeni çıkan yasaları, yasa tasarılarını, her şeyi bilmeniz gerekiyor önceden.
Kesinlikle.
Dolayısıyla bu konuda ilk danışılacak, yani sağlık sektörü için konuşuyorum, ilk danışılacak isimlerden birisiniz Bursa'da.
Kesinlikle.
Bursa'da birçok sağlık kuruluşu var. Yani 20'nin belki de 40'ın üzerinde özel sağlık kuruluşu var. Küçük küçük tıp merkezleri var.
Bunların hepsini siz kapsıyor musunuz? Yani herkes size üye oluyor mu?
Tabii herkes bize üye olabilir. Kamudaki arkadaşlarımız, çalışanlarımız ve tıp merkezi yöneticileri, sahipleri, kurumlar, içerideki tüm çalışan kişilerin hepsi bizim derneğimize çok rahat bir şekilde üye olabiliyorlar.
Bunu duyuralım. Evet.
Önümüzdeki 2023 planlarımızda çok da güzel planlarımız var. Yönetim kurulunda da konuşuyoruz. Yardım, yani STK'ların en büyük görevlerinden bir tanesi de yardım, bağışta bulunmak.
Evet.
Belki sağlık sektöründeki zordaki arkadaşlarımızın eğitimlerine faydalı olmayı da planlıyoruz.
Ha, güzel.
Şimdi yakın gelecekte zaten Metaverse'ü konuşuyoruz, yapay zekayı konuşuyoruz. Şubat, Mart ayında şöyle buradan da duyuru yapmış olalım. 11 Mart'ta Cumartesi günü saat 12 ile 4 arası Dernekler Yerleşkesi'nde bir yerimiz var, bizim ofisimiz var.
Tamam.
Dernekler Yerleşkesi'ndeki salonumuzda yakın gelecekte yani sağlık turizminin dijitalleşmesiyle alakalı bir seminerimiz olacak.
Heh. Çok güzel.
Buradan da izleyicilerimize duyurmuş olalım. Bursa bu anlamda çok güzel, hızlı gelişiyor ve çok güzel bir yer sağlıyor bence.
Hızlı gelişiyor.
Çünkü sadece sağlık turizmi değil, doğa turizmi. Yani Bursa'mız çok güzel.
Elbette.
Yeşillik, deniz, tarih mirası, Osmanlı'nın ilk başkenti, sağlık sektöründe çok ileri bir seviyede, ileri teknolojilerle gerçekten ciddi yatırımlar yapılıyor.
Tarih mirası.
Hem tarihi bir mirası olup hem sağlık sektöründeki sağlık turizmiyle ilgili bir bağdaş, ikisi bir koordineli bir şekilde gittiği zaman Bursa'mıza çok faydalı olacağını düşünüyoruz. Onunla ilgili de bir seminerimiz olacak 11 Mart'ta.
11 Mart'ta.
Neler yapabiliriz diye şimdiden araştırmalarını yapıyoruz. Orada yapay zekayı konuşacağız. Sağlık turizmini nasıl dijitalde, Bursa'yı nasıl güçlendirebiliriz'i konuşacağız.
Evet. Belki de sizin de bir avatarınız olacak Burtom olarak.
Evet. <laughs>
<laughs> Sizi yakalamışken sorayım. Sağlık turizmi, yani bir sağlık yöneticisini yakalamışken sormak istiyorum. Sağlık turizmi gelişirken sağlıklı gelişmeli. Şimdi her gelen yabancı turisti bir müşteri, bir meta gibi görmemek gerekiyor, değil mi?
Kesinlikle öyle.
Yani onun da bir edebi, ahlakı, bir yöntemi olması gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Dolayısıyla özel sağlık kuruluşlarına çok iş düşüyor. Orta Doğu'dan, Afrika'dan, Asya'dan, Rusya'dan, Avrupa'dan gelen turistleri, daha doğrusu misafirleri sağlık anlamında ağırlarken, hastanelerimizde sağlık anlamında ağırlarken onlara aslında doğru, kaliteli hizmet vermek gerekiyor, değil mi?
Kesinlikle katılıyorum.
Bu konudaki düşüncelerinizi de alabilir miyiz?
Şöyle, Türkiye'de gerçekten özel sağlık sektörü ve kamu olarak çok iyi noktalara geldik. Hekim kadromuz çok iyi.
Dijitalleşmede çok güzel işler yapıyoruz Avrupa'da. Dijital pazarımız çok güzel.
Çok güzel.
Fuarlara katılıyoruz sağlık sektörü olarak. Onun için kaliteli hizmet verildiğini zaten hep birlikte biliyoruz. Sağlık Bakanlığı zaten hastaneleri, özel sağlık kuruluşlarını, kamuları yılda bir kere kalite standartları konusunda denetliyor.
Çok güzel.
Bunlar çok önemli şeyler. Onun için yurt dışından gelen hastalarımız çok rahat bir şekilde Türkiye'de tedavilerini görüyorlar. Profesyonel bir şekilde tedavilerini görüyorlar.
Yani memnuniyet yüzdesi yüksek değil mi?
Memnuniyet yüzdesi çok fazla yüksek.
Çok iyi.
Çünkü yüksek olduğu için zaten talep de oluşmaya başladı.
Evet.
Son yaklaşık 10 yıl, yani son 10 yıl içerisinde daha da artacağını düşünüyoruz.
Harika.
Pandemiden sonra da daha da hızlandı bu. Çünkü hastalarımızı geldiklerinde profesyonelce bir yaklaşımla karşılanıp, ağırlanıp, onların tedavileri yapılıp gönderiyoruz.
Ağırlıyorsunuz. Tedavi.
Bursa'da da hatta konaklamalı bile birkaç kuruluşumuz var. Konaklamayabiliyorlar. Onların hizmetleri sunulabiliyor.
Çok güzel.
Ameliyatlar çok başarılı. Robotik cerrahileri artık geçildi Türkiye'de. Çok başarılı sonuçlar çıkıyor ortaya.
Burtom'un bu konuda yenilikçi ve teknolojiye çok yatırım yapan bir kuruluş olduğunu biliyoruz. Size ilgi nasıl yabancı turistin gelmesi anlamında? Siz de ağırlıyor musunuz yabancıları?
Tabii ki Burtom Sağlık Grubu'nda da biz yabancı hastalarımızı ağırlıyoruz. Saç ekimi olsun, fizik tedavi ağırlıklı hastalarımız olsun.
Çok güzel.
Onların ağırlamasını, konaklamasını hepsini karşılayıp burada tedavilerini tamamlayıp sonradan ülkelerine yolcu edebiliyoruz. Bu anlamda profesyonelce yapıyoruz. Daha da yeni yatırımlarımız olacak. 2023'ün orta dönemlerinde muhtemelen daha da güzel bir ileri bir de.
Evet, yani Burtom'la ilgili de konuşalım. Çünkü Burtom'un hakikaten kendim de deneyimlediğim için yenilikçi şeyleri, çalışmaları var sağlık anlamında. Siz de bunları yakından takip ediyorsunuz ve uyguluyorsunuz. Hatta sizin ofisiniz Burtom'un Özlüce şubesindeki girişte olduğu için herkes önce sizin yanınıza geliyor.
Evet.
<laughs> Sizden bilgi almaya çalışıyor.
<laughs>
Ve siz de bundan şikayetçi değilsiniz. Gayet mutlu bir şekilde, hızlı bir şekilde sorunları çözüyorsunuz.
Evet, evet.
Yeni bir program yapalım, ayrı bir program yapalım. Burtom'u konuşalım. Burtom'daki detayları, yenilikleri konuşalım ama SAGED'e geri dönelim şimdi.
Harika olur.
SAGED'deki yönetim kurulu üyeleri sağlık yöneticileri mi? Yani doktorlar da derneğe üye olabiliyorlar mı?
Tabii doktorlarımız da derneğimize üye olabilirler. Çünkü sağlık sektöründe şöyle bir grup doktor hekimlerimiz de yöneticilik yapabiliyor.
Çok iyi.
İşletme
Doğru.
mezunu ya da farklı bölümlerdeki mezun arkadaşlarımız da çekirdekten yetiştiyse onlar da yöneticilik yapabiliyor. Bize doktor hekim arkadaşlarımız da var derneğimize üye kişiler. Bizim yönetim kurulumuzda Bütün birimlerden, İK biriminden, kalite biriminden, işletme biriminden ve doktor arkadaşlarımız da var.
Tıbbi birimlerden.
Tıbbi birimlerden. Yönetim kurulunu o şekilde oluşturduk.
Çok iyi etmişsiniz.
Her birimlerden arkadaşlarımız var. Güçlü bir yönetim kurulumuz var. Hatta kamudan da yönetim kurulunda olan kişilerimiz var.
Harika, harika.
Dediğim gibi yani güzel bir SAGED bilgi birikimini artırmak için dostlarımıza, arkadaşlarımıza, tüm sağlık çalışanlarının kesinlikle üye olması gereken ve bilgi bağına, bilgi ağına katılmalarını ben kendilerine buradan rica ediyorum.
Sağlık çalışanı olmayan vatandaşlar da sizin web sitenize girerek gelişmeleri, duyuruları inceleyebilir mi?
Tabii ki bizim çok güzel bir internet sitemiz var. Orada düzenli duyurularımızı yayınlıyoruz.
Adresi nedir?
SAGED.
Tamam.
Oradan çok rahat bir şekilde girip yönetmeliklere, duyurulara inceleyebilirler.
İnceleyebilirler, okuyabilirler.
Bizlere ulaşabilirler. Sahadaki arkadaşlarımıza, yönetim kurulundaki arkadaşlara rahat ulaşabilirler. Türkiye çapında bir derneğiz biz.
Ha, güzel.
Gruplarımız var. Yani Türkiye'de ulaşabildiğimiz yaklaşık 500'e yakın gruplarımızda kişiler var. Bunlara çok rahat bir şekilde ulaşabiliyoruz.
Başka illerde temsilciliğiniz var mı şu anda?
İstanbul, Ankara ve İzmir'de temsilci arkadaşlarımız var ama resmi olarak bir kuruluş yapmadık.
Çok güzel.
Resmi şeyde de tabii temsilcilerimiz, büyük illerde temsilcilerimiz var.
Önemli değil. Önemli olan temsilcilerin olması artık yani.
Özellikle bizi İç Anadolu'dan biraz daha yeni gelişmekte olan, özel sağlık kuruluşlarında yeni gelişmekte olan yerlerden çok arayan arkadaşlarımız var.
Çok güzel.
Onlara sürekli bilgilerimizi aktarıyoruz, düzenimizi aktarıyoruz. Bölgesel bazen farklılıklar olabiliyor. Bölgedeki durumları anlatabiliyoruz.
İhtilaflar olduğunda siz bilirkişi ya da danışılan kişi ya da mahkemelik süreçleri olduğunda orada da dahliniz oluyor mu?
Evet. Evet, yaklaşık 5'e yakın, bu zaman kuruluşumuzdan bu yana yakın 5'e yakın mahkeme kararı geldi bize. Bilirkişi olarak insan kaynakları ve medikal muhasebe kurumsal faturalama anlamında 5 tane dosya geldi bize.
Çok güzel.
Orada da bilirkişilik yaptık. Bilirkişi raporu tutanağı düzenledik yönetim kurulu olarak gönderdik.
Harika, harika.
Orada da güzel bir danışılan daha doğrusu bir STK kuruluşuyuz.
Fatih Bey, çok çok teşekkür ederim programımıza katıldığınız için.
Bizler çok teşekkür ederiz.
Yani bir sivil toplum kuruluşu olarak çok önemli bir görev yapıyorsunuz bence. Bunun hem sıradan vatandaş yani hasta kısmında hem de hastanenin içinde çalışan doktor ya da sağlık çalışanı kısmında bu bağlantıyı kurduğunuz için size teşekkür ederim. Çünkü benim de problemim olursa yarın sağlıkla ilgili artık bir muhatabım olduğunu biliyorum. Yani size danışıp bana yol göstermenizi rica edebilirim, değil mi?
Tabii ki.
Vatandaşlar da bunu yapabilir.
Tabii ki. Tabii kesinlikle her zaman biz ciddi anlamda çünkü yönlendirmeyi ve eğitmeyi, bilgilendirmeyi seven bir STK'yız.
Harika, harika. Çok teşekkür ederim. <clears throat>
Tüm arkadaşlarım da öyledir.
Ve tarafsızsınız. Bunun en güzel tarafı bu, yanı bu yani.
Tarafsız kesin. Evet, evet, evet.
İnsan, evet.
Çekirdekten gelmek çok önemli. Alt kademeden gelmek çok önemli burada.
Tabii.
Ve yaklaşık Söylediğim gibi 10-15 yıldır biz düzenli zaten platformlar şeklinde bu eğitimlerimizi, bu topluluğu oluşturduk ve bunu da bir STK kuruluşu olarak devam ettirmeye çalışıyoruz.
Mükemmel. Çok teşekkür ederim programımıza katıldığınız için.
Bizler çok teşekkür ederiz.
SAGED'in çalışmalarının başarılarını devamını istiyorum.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz.
Değerli izleyiciler, bu programımızda İz Bırakanların bu bölümünde Sağlık Bilimleri Gelişim Derneği SAGED'in kurucu başkanı ve yönetim kurulu başkanı sevgili Fatih Alagöz'le görüştük. Hem saygıdeğer kişiliği hem de kelimeleri, düşüncelerini çok düzgün bir şekilde anlatabildiği için bu görevi hak eden birisi. Ve siz de SAGED'i internetten araştırarak sağlıkla ilgili düşünceleriniz, sıkıntılarınız, problemleriniz, başvurmak istediğiniz bir nokta olduğunda artık bir muhatap, bir nokta var. Buraya da başvurabilirsiniz. Yeni bir programda tekrar birlikte olacağız.